Sosyal faaliyetlere bizi daha zinde hissettirecek, daha iyi hissettirecek.
Yükledik.
Bir an önce konuşmamı bitireyim de gezeyim diye çıktı el sanatı. Ben de sabırsızlanıyorum. Bunlara da belediyemiz maşallah bizi hiç geri bırakmıyor.
Diyor ki uygulamayı kullanırken izin ver diyor. Şimdi burada önemli olan, bu uygulamaya ihtiyaç duymazsınız umarım ama duyduğunuzda konum bilgilerinizin muhakkak açık olması gerekiyor.
Bugün de 20.si düzenlenen ve yurt dışından 10 ayrı ülkeden 63 farklı sanatçımızın 38 dalda katıldığı İyi Ezberler işte bu arada.
Yoksa kolluk görevlisi sizin nerede olduğunuzu göremiyor. Dolayısıyla ekip sevk edemiyor. Şimdi açalım. Buraya bilgilerinizi girin lütfen.
Geleneksel El Sanatları Festivalimizi 21 Eylül'e kadar sürecek olan festivalimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada emeği geçen başta çok değerli başkanımız Yaklaşık 245 bin civarında öğrencimiz var.
Türkçe, evet. Türkçeyi seçiyorsunuz. Diyorsunuz. Bağlı bulduğunuz en yakın kolluk kuvveti sizinle iletişime geçiyor.
Bu bölgemizde geçen yıllarda Pendik Galatasaray
Size ekip yönlendiriyor. Ama burada önemli olan bu acil butonuna basarken konum bilgilerinizin açık olması.
elmas dağıtımı ve biz doğru bulduğumuz, doğru bildiğimiz bir çalışmayla, destekle buna devam ediyoruz.
Eğer konum bilgileriniz açık olmazsa sizin nerede olduğunuzu göremiyorlar.
Şimdi de ilkokula başlayan Pendik'te yaklaşık 10 Eylül civarında öğrenci evladımız var.
Dolayısıyla da doğru ekibi yönlendiremiyorlar size. Umarım ihtiyacınız olmaz ama dediğim gibi ihtiyacınız olsun.
Bu evlatlarımıza da İhtiyacı.
İnşallah.